Bu cümlemizi Arapçaya çevirelim. İstiyorum. Kariyerimde yeni bir adım atmak istiyorum. İstiyorum. Uridu. Cümlemiz fiil cümlesi olduğu için uridu diye başlıyorum ve isteyen kişi yani özne fail ben olduğum için de fiilimizi ona göre çekimliyorum. Atmak yani adım atmak. Tek başına atmak değil. Adım atmak ahtu. Adım hutve. Yeni cedid. Kariyer mesira meheniye. Şimdi toplayalım. Toplarken bazı değişiklikler olacak. Onları da söyleyeceğim. Uridu, uridu, istiyorum. Ben istiyorum. Şimdi fiilimiz ve failimiz belli. O zaman ne gelecek sonra? Mef'ul. Mef'ul gelecek. Uridu en, yine başına fiilimizin başına, ikinci fiilimizin başına en edatı gelecek ve bu ne yapacak? Fiilimizi nasb edecek. Uridu en ahtuve. Uridu en ahtuve. Adım atmak istiyorum. Ne atmak istiyorum? Hutveten. Bu da yine aynı şekilde mansup gelecek ve bunun sıfatı gelecek şimdi. Sıfatı cedideten. Şimdi neden buraya cedid, buraya cedideten yazdım? Çünkü sıfat mevsufuna uymak zorunda. Ne bakımdan? Hem cinsiyet bakımından, hem hareke bakımından, hem sayı bakımından, hem marifelik nekiralık bakımından uymak zorunda. Evet, yeni bir adım atmak istiyorum. Nereye? Nerede? Fi mesirati. Şimdi burada mesira, sare yesiru aslında yol almak, yürümek o kökten geliyor. Yani bir süreç var burada. Yolculuk, kariyerde bir süreç var ya, gidilen bir süreç var ya, o mantıkla düşünün. Mesirati. Şimdi burayı da kariyerim, benim kariyerim olduğu için bu kapalı T'yi açıyorum ve sonuna da Y harfini ekliyorum. Fi mesirati, fi mesiratil meheniyeti. Şimdi burada yine dikkat edeceğiniz bir şey daha var. Şimdi mehineti ne demek? Bu ne? Meslek. Yani meslek yolculuğunda, mesleki yolculukta bunun biz ne diyoruz? Türkçedeki karşılığı kariyer. Kariyerimde şimdi burada görüyorsunuz bu da yine bu kelimenin sıfatı. Ama bakın az önce burada dedim ki aralarında bir uyum olmak zorunda. Ama burada elif lam takısı var, burada yok. Neden? Çünkü bir kelimenin sonuna zamir geldiğinde, bitişik zamir geldiğinde o artık marife olur.
Bu çok önemli. Bir kelimenin yani sıfatın mevsufun başına, sonuna zamir eklenirse o kelimemiz bizim artık ne olur? Marife olur ve başına elif lam takısı almaz. Kariyerimde yeni bir adım atmak istiyorum. Uridu en ahtuve hudveten cedideten fi mesiretil miheniyeti.